Helal Ege.
Aferin ölü. Ege kendine can bas.
Helal olsun.
Harikasın Yusuf.
Aldın aldın aldın.
Ananı sikeyim.
Hayır.
<laughs>
<sighs> Kör beton.
Körle topalın savaşı öyle.
Yusuf bu arada hayatının şansını yaşıyor.
Değil mi? Onu da şey, onu da aa.
<laughs>
Aa, bu Ghost'u çok seviyorum.
<laughs> Bakayım ben oradan. Çakal.
Evet.
Oğlum ne yaptı bu adam?
Oh. Kasım az daha bela atıyordu.
Kim çaldı lan benim kilimi?
Kim çaldı acaba? Aa ben çalmışım.
Ben ben ben.
Kanka hayatım boyunca hayatım boyunca daha şu belayı atamadım, tamam mı?
Ya yok lan.
Bak siz, siz nasıl insanlarsınız ya?
Sen zaten bela bir adamsın esprisini yapmaya hemen.
Yani şu anda <laughs> bu espriye hiç gerek yok.
Kanka bu arada bunlara muhtemelen bir line-up atacağım biliyorlar artık, haberiniz olsun.
Nasıl yok Rasim? Sen ama gerçekten bela bir adamsın. O yüzden...
Çok fena geliyorlar abla.
<chuckles>
Çok mantıklı lan. Hayır ben niye yapamadım?
Aa! Lan oğlum, adamı vurun. Eh.
Nasıl lan?
Lan ben nasıl öldürdüm?
Yusuf nasıl yaptın?
O helal lan. Oradan zıpla, oradan zıpla, üstünden zıplayabiliyorsun.
Büyük silah değiştirme sesi duydum. Silah değiştirme gelecek.
He, Yusuf kayıt var mıydı sende kral ya?
Oo. Sen, seni izlemiyordum galiba.
Kayıt mıydı?
Yusuf vurdun. Amına. <chuckles>
Ne ya? Bakıştınız ama.
Ne bileyim dö döndüm baktım. Aa.
Ya of Yusuf.
Leon Efe.
Tamam.
Ben, pardon kanka.
Yusuf oradan biri geliyor.
Ben bütün infoyu veriyorum. Hemen Heaven kapatıyorum ben.
Kapar. Eymen değilim ha benim.
Ha lan Yusuf pardon.
Aa!
Oğlum
Yusuf. O neydi lan?
o neydi lan?
Altıma sıçtım.
Korku film sahnesi gibiydi, yemin ediyorum var ya.
Ananı sikim yüz yirmi kanka ya. Öldü sandım bıraktım.
Var. Dönemedim.
Arka?
Gel şeyin tepesinde bak. Çık girme oraya.
Oo Heaven Heaven. Heaven var Deadlock.
Yusuf bıçak at lan ona.
Oğlum öldüm amına koyayım ya.
Oo. <chuckles> Yusuf o neydi ama?
Aziz Yıldırım. Beşiktaş'ın çocuğu. Aziz Yıldırım.
Of.
Helal. Canavar geldi.
Beni kaptı, beni kaptı, sakin. Beni kaptı, ben iyiyim.
Ay.
<laughs> Lan oğlum.
Oğlum ez lan.
Beni sana kabul edişin delik deşik. Midinizde bir makine vardı çünkü. Sen ben makinayım makina. Bacakları ayıran şey karakterim ya. Hala kişiyim. Hala var iddiam.
Oğlum çok kolay lan. Olmadan Efe amına koyayım ya.
Kanka ya.
Ya Efe.
Adam ultiyle iki
Kafayı yiyeceğim.
Ee?
düşürdü amına koyayım.
Ha?
Ben Efe'ye güvendim.
Kafayı yiyeceğim.
Yukarıdaydı amına koyayım.
Kör oldum ben de kör.
Gel.
B'ye mi giriyorsun?
Yok öyle bakıp çıkacağız.
Helal Rasim.
Gerçekten bakacak aslında. Oo dur dur. O nasıl ya?
Helal Rasim. Aferin Rasim.
Ya sikerim anasını ya.
Helal Rasim.
Ananın amını helal. Amına kodum adam.
Neyse. Ee, Claw kırk, Deadlock kırk, Sage kırk, Phoenix kırk, Gekko Gekko kırk.
Deadlock. <laughs> Keklik.
Bocuk. Bıcıtik.
Yusuf geliyorum arkandan.
Ben niye alamıyorum bunu amına koyayım?
Arkandan geliyorum Yusuf.
<laughs> Oradan alamıyorum artık hemen ya.
Adama bak, korkudan midi kapatmış. Şeyi kapatmış.
Arkam var.
Oha, bir de otomatik kapıyı da kapat.
Oğlum.
Oha.
Lan nereden öldün? Kalk Yusuf.
Kaç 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 kaç. Slow'a gösterme. Gösterme kaç.
Bura var. Duvarımı kırdılar.
O ikidir senin botun veriyor bu arada.
Haydi Yusuf.
Bombama öldüm. Bombayı öyle bir attım ki.
Beni
Geliyorum arkadaşlar.
Al.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Oha.
Aslında göreyim ben seni.
Yok orada. Phoenix zaten ayı tutuyorum.
Hemen gel. Kanka midden mi oynuyorsun?
Hayır, girin.
Kimin?
Hemen. Helal. Helal.
Gel gel.
Şu molly'yi düzgün atarsan seviniriz. Tamam ya, giremezler artık. Ya.
Cam kırıldı. Ben kırmadım.
E, heh. Evet geliyorlar hemen. Kapımı kırıyorlar. Hemen burası sana emanet. Kapıyı kırdı. Geldim Rasim.
Eymen.
Çok güzel kör.
Böyle vuruş.
Adamlar duvar atmış ya.
Ya oğlum söylesem bilmiyorum ama yani.
Evet.
Söylesene.
Aa, E'ye basamadım.
Buraya geliyor.
Bura.
Evet geliyorum. Hı.
Lan yapamadım
Hı.
Aslında için
yanlışlıkla.
Gelin kanka.
Yanlışlıkla tiki bıraktım ya.
Siktir ol git ya. Bak öl, öldüm amına koyayım. Ya ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım ya. Ya ulti açmışım. Ya siktir olun gidin ya.
Aa!
Arkamdaymış. E, geldi geldi.
Lan ben ne yaptım?
Market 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 market. Helal.
Var mı info?
E, bilmiyorum yer yok ben.
Salak ama. Bekle.
Spike alıp gitmiş olabilirsin. Bunun işinize bekle. Evet. İki can lan. Vay be Yusuf.
Ay.
Onu değil o. Ben onu yerden buldum.
Çık Ege çık önümden. Terbiyesiz.
Burada ses var.
Nasıl çocuğu bir dur.
Arkanda Heaven var.
Ya Efe.
Efe ne yapıyorsun kanka, salak mı? Efe sağında solunda. Efe mamsa adam B'ye döndü kanka, mamsa adam.
Kanka oraya git. Kapıyı kapat.
Oğlum bomba kurma sesini duymuyor musun? Efe senin kulağını sikeyim Efe. Adam mamsa adam kuracak kanka, mal mısın sen?
Ya bir sus.
C at, C at, C at. <coughs> Geldi geldi Heaven. Vay orospu çocuğu ya.
Hadi bakayım.
Orospu çocuğu.
Sikerler.
O ne lan?
Bir de götünü ver.